Fethiye'de öğrenciler çevre ve kıyı temizliği yaptı. Fethiye ilçesinde kıyı temizliği öncesinde oluşturulan ritim grubuyla slogan atan gönüllüler temiz çevrenin önemine dikkat çekti. Fethiye Kaymakamlığı, Deniz Temiz Derneği ve İMAK Deniz Ticaret Odası Fethiye Şubesi işbirliğinde İmampaşa Koyu'nda çevre temizliği yapıldı. Temizlik öncesinde TURMEPA bünyesinde kurulan ritim grubu davul, zil, düdük eşliğinde denizde sizin de tuzunuz bulunsun, denizi kirleten geleceği yok eder, kirli denizde hayat olmaz sloganları attı.
Bir deniz bin yaşam. Bir deniz bin yaşam. Kıyılarımıza kıymayalım. Kıyılarımıza kıymayalım. Denize mavi yakışır. Denize mavi yakışır. Küresel
TURMEPA Fethiye Şubesi görevlisi Ersin Özer yaptığı açıklamada çevre temizliği konusunda farkındalık oluşturmak için etkinliği düzenlediklerini söyledi. Derneğin eğitimlerinin devam ettiğini, son 2 ayda 6686 öğrenciye ulaşmayı hedeflediklerini anlatan Özer, yaptığımız etkinlikle vatandaşlarımıza mesaj vermek istiyoruz. Kıyılarımızı temiz tutalım, denizimiz de temiz olsun dedi.
Evet arkadaşlar, bugün bizim tabirimizle Patlıcanlı Koy ama eski ismiyle Mempaşa'da bulunmaktayız. Burada bulunmamızın amacı kıyı ve deniz temizliğine dikkat çekmek. Ben bunu söylerken TÜRMEPA çalışanımız Ersin Hanım'a ve Betül Hoca'ya çok çok teşekkür ediyorum. Böyle bir ekip kurdular. Bu ekip niye kuruldu? Deniz temizliğine daha fazla dikkat çekebilmek adına ve bunun için de aşağı yukarı bir aydır çalışıyorlar. Ben kendilerine öncelikle teşekkür etmek istiyorum. Ama burada kıyı temizliğinden ziyade önemli olan kıyılarımızı kirletmemek. Çünkü kıyıya attığımız her çöp bir şekilde denize gidiyor. Bunun önüne geçmek, bunun farkındalığını yaratmak istiyoruz. Ben teşekkür
Fethiye Deniz Ticaret Odası Başkanı Şaban Arıkan ise kıyıları kirletmemenin temizlik yapmaktan daha önemli olduğunu ifade etti. Kıyıya atılan her çöpün denize gittiğini belirten Arıkan, bu etkinliği düzenleyen ve katılan herkese çok teşekkür ederim. Bu ekiple deniz ve kıyı temizliğine dikkat çekmek istiyoruz diye konuştu. Fethiye Turizm Danışma Bürosu Müdürü Güler Uymaz ise Turizm Haftası dolayısıyla hazırladığımız etkinliklerimiz devam ediyor. Turizm deyince hem denizde hem karada temizlik ön planda olmalı. Bunu vurgulamak üzere bugün buradayız diye konuştu.
Deniz Temiz Derneği TURMEPA olarak yaklaşık Fethiye bölgesinde 2006 yılından bu yana eğitim ve etkinlik faaliyetlerinde bulunmaktayız. Biliyorsunuz geçen hafta içinde de Boncuklu Koyu'nda bir etkinlik yaptık.
Bugün de turizm haftası olması nedeniyle Kaymakamlık ve Turizm Ofis Deniz Ticaret Odası işbirliğiyle farkındalık etkinliği yapmak üzere buradayız. Yıl içinde eğitimlerimiz devam etmekte. Son 2 ayda hedefimiz 6686 öğrenciye ulaşmak. Bu yaptığımız etkinlik de sezon öncesinde vatandaşlarımıza birazcık mesaj vermek amacıyla buradayız. Hepinize teşekkür ederim.
Koro vardı ben sanırım. Korodan da bahsederseniz o kim tarafından kuruldu, kimler yer alıyor?
Ritim grubu Deniz Temiz Derneği Turmepa tarafından yaklaşık 2 aydır çalışma sürdürmekte. Fethiye Belediyesi çalışanlarından, sanatçılarından Mustafa Selçukoğlu önderliğinde kuruldu. Daha sonra Gülşen Yeğen hocamız çalışmaları devam ettirmekte. Üniversiteli öğrencilerimiz var. Bunun yanında da Endüstri Meslek Lisesi'nden öğrencilerimiz var. Ayrıca Endüstri Meslek Lisesi'nde bize destek olan hocamız, Beti hocamıza da çok teşekkür ederiz.
Merhabalar, Kültür Turizm Bakanlığı'nın talimatları doğrultusunda ve Fethiye Kaymakamlığımız Konseyi ile birlikte kutlamakta olduğumuz 40. Turizm Haftası kutlama programlarının birisinde daha buradayız. Bugün koylarımızın temizlik kampanyası, koylarımızda yapılacak olan temizlik kampanyası ile ilgili olarak buraya gelmiş bulunmaktayız. Bize bu konuda yardımcı olan Deniz Ticaret Odası, TÜRMEPA, okullarımız, öğretmenlerimiz ve öğrencilerimiz, üniversitemize çok teşekkür ediyoruz. Etkinliklerimiz devam ediyor. Turizm deyince tabii ki temizlik ön planda, hem denizde hem karada temizlik ön planda olmalı.
Konuşmaların ardından gönüllüler sahildeki ve ormanlık alandaki çöpleri topladı.